Antalya, Alanya'dan herkese selamlar. Sizleri Leodikya Kirman Premium Otel'e getirdim ve sizle beraber bu otelde bir gün geçiriyor olacağız. Otele dair merak ettiğiniz tüm alanları beraber gezeceğiz ve ben de sizlere anlatıyor olacağım. Bu videoları tatil gibi kıymetli zamanınıza doğru tesisi tercih etmeniz için hazırlıyoruz. Hemen aşağıda açıklamalar kısmında yer alan rezervasyon linkine tıklayıp yukardanbak nokta com üzerinden bu otele güvenle tüm fırsat ve kredi kartlarına taksit imkanıyla rezervasyonunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Aynı zamanda sıfır sekiz yüz elli iki yüz kırk iki kırk kırk yukardanbak call center'ı arayıp bu tesis hakkında bilgi alabilir. Yine telefonla rezervasyonunuzu yapabilirsiniz. Hazırsanız ana giriş kapısından başlayarak bu tesisi sizlere anlatıyorum. Evet, ana giriş kapısından otelimize girelim ve sizlere beraber gezerek oteli anlatmaya başlıyorum. Ve tatil başlasın. Evet, hemen girişte size böyle bir welcome içeceği var. Hoş geldiniz içeceği. Teşekkür ederiz. Giriş işlemlerinizi hemen buradan resepsiyondan yapabilirsiniz. Şöyle otelin evet heybetini de göstermek istiyorum size. Burası lobi alanı. Buradan giriş işlemlerinizi yaptınız. İşlemler devam ederken ve tatiliniz süresince lobi bardan içeceklerinizi alabilirsiniz. Burada yerli yabancı içecekler, soğuk içecekler, sıcak içecekler, bitki çayları hepsi sizleri bekliyor. Neler var mesela içeceklerden? Vodka, Absolut,
Efendim Absolut vodkamız var, Stolichnaya vodkamız var. İsterseniz İstanbul gibi çeşitlerimiz de mevcut.
rakı olarak.
Viskilerimizde rakı olarak tabii ki Beylerbey'imiz, Tekirdağ, Gold Seri hepsi de mevcut bizde.
Of, nefis.
Tabii.
Burada içecekler var. Bunlar nedir?
Efendim bunlar benim kendi özel demlemelerim. Ben mixoloğum normalde.
Öyle mi?
Tabii bunlar benim kendi demlemelerim. Özel bir şekilde hazırlıyorum spesiyel.
Evet.
Müşterilerimize kokteylle beraber ikram ediyoruz.
Süpersiniz ya. Viski olarak neler var?
Viski olarak İskoç viskilerimiz var, bourbon viskilerimiz var. İsterseniz Tennessee, Amerikan viskilerimiz var. Jack Daniels'ımız, Chivas'ımız, Jim Beam.
Yok yok ya. Her şey var kısaca.
Tabii ki her şeyimiz var. Aynen.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Evet. İçecekler burada.
Her akşam canlı müzik var bu arada. Evet, burası da sıcak içecekler köşesi. Bakın şu tatlılara yaklaştırayım sizi. Hepsi sanat eseri gibi. Ustaların ellerine sağlık. Evet, hemen şöyle hızlı bir şekilde size şık bir servisle lattemiz hazır, tatlımız da hazır. Tüm kahve çeşitleri burada sizleri bekliyor. Evet, tatiliniz boyunca bu alanların tadını çıkarırsınız. Evet, resepsiyon ve lobiden bu kadardı. Ve sizi balayı odasına getirdim. Hemen yatak odası kısmından anlatmaya başlıyorum. Burada tek kişilik yatak, çift kişilik yatak. Şurada bir keyif koltuğu. Makyaj masanız burada. Evet, balayı çiftlerine şöyle bir içecek ikramı var. Meyve tabağınız hemen burada. Mini barınız burada. Mini bardaki bu içecekler ücretsiz. Şöyle yakından göstermek istiyorum size. Bu içecekler ücretsiz. Cipsiniz, çereziniz ve diğer içecekler. Şöyle farklı bir açıdan da odayı gösteriyorum. Nefis bir manzara var. Oraya da gideceğiz. Kıyafetleriniz için dolabınız burada. Bornozlarınız burada. Boy aynanız hemen dolabın diğer tarafında. Buklet malzemeleri, şampuanlarınız, diğer banyoda kullanmanız gereken eşyalar, tertemiz havlular, pırıl pırıl her şey gördüğünüz üzere. Her şey sizler için hazırlandı. Bakın balkona da çıkacağız. Buraya uzandınız. Nasıl ama manzara? Panoramik olarak otelin bahçesini görebiliyorsunuz. Şahane bir manzara da burada sizlere eşlik ediyor. Bir de tabii ki keyif için burada bir balkonunuz var. Buraya oturdunuz. Evet. Ortam bu. Balkondan. Evet, bu keyifli odadan bu kadardı. Ve sırada aile odası, yatak odası kısmından anlatmaya başlıyorum. Şimdi burada birçok detay var. Hepsinden bahsedeceğim. Bakın burada dört farklı yastık tipi var. Kullanımınıza göre, ihtiyacınıza göre bu yastıklar odanıza hemen getiriliyor. Tek kişilik yatak burada. Çift kişilik yatak burada. Ee, gelen misafir içinde park yatak ihtiyacı varsa, küçük bir misafir varsa onun içinde bu yatak bu odaya temin edilebiliyor. T V'niz burada. Hanımefendiler için makyaj masası, aynası, sıcak içecek ikramları burada. Mini barı da göstermek istiyorum. Bakın burada tüm bu içecekler ve yiyecekler ikramdır. Devam edelim. Yine e, bebek misafirimiz gelmişse onun için burada her şey düşünülmüş. Hani diş fırçasından alt değiştirme bezine kadar tek kullanımlık bebek önlüğü. Sonrasında bakın yine şöyle onlar için şampuanlar, yani telsize ve su ısıtıcısına kadar, termometreye kadar her şey düşünülmüş. Ee, burası da e, diğer odamız. İki tane tek kişilik yatak var burada. Ve burası da çocukların kullanımına uygun olduğu için mini barda onların ihtiyaçlarına göre e, içecek ve yiyeceklerle doldurulmuş. Bakın Oreo, jelibon ve lollipop, diğer ürünler burada küçük misafirleri bekliyor. Yine burada da T V var. Ve tabii ki nefis bir manzarası var. Şurada yatağınıza uzandınız. Uzandığınız yerden bu manzarayı izleyebiliyorsunuz. Burada bir de banyomuz. Hemen orayı da anlatayım. Ee, yine sizler için bu gerekli araçları getirdik. Küçük misafirler varsa, eğer ihtiyaç olursa bakın bunlar da yine burada sizin için bu banyoda bulunduruluyor. Tertemiz havlular. Yine bakın şampuanlarınız, buklet ürünler hepsi hazır sizin kullanımınız için. E karşıda da hemen kıyafet dolabınız. Hem küçükler için hem de yetişkinler için bornoz, kocaman bir dolap. Tüm kıyafetlerinizi rahatlıkla yerleştirebilirsiniz. Ve bir de balkonumuz var. Hemen açalım balkonu. Evet, gayet geniş. Dilerseniz buradan havuz manzarasını izleyin. Dilerseniz de hemen karşıda sonsuz maviliğin o güzelliğini izleyin. Evet, bu aile odamızdan bu kadardı. Ve sırada standart odamız. Hemen yatak odası kısmını anlatmaya başlıyorum. Burada tek kişilik yatak, hemen yanında da bir çift kişilik yatak var. Keyif koltuğu. Şöyle dönüyorum. Farklı açıdan da gösteriyorum size odayı. T V'niz, minibar hemen aşağıda. Sıcak içecek ikramları, hanımefendiler için makyaj masası, aynası. Minibarın da içini de hemen göstereceğim size. Burada aldığınız tüm içecekler ve yiyecekler ücretsiz.
Devam edelim. Kıyafetleriniz için dolap burada. Bornozlarınız burada. Ve hemen karşıda da banyonuz. Pırıl pırıl tertemiz. Buklet malzemeleri de hemen kullanımınız için sizleri bekliyor. Ve beraber balkona da çıkalım. Evet. Burada sandalyeniz, sehpanız keyif için sizi bekliyor. Böyle bir manzara, karşıda da denizi görüyorsunuz. Evet, standart odamızdan bu kadardı. Sizleri akşam yemeği için ana restorana getirdim. Hemen soğuk başlangıçlarla başlayalım. Evet, hepsi birer tablo gibi. Ustalarımızın ellerine sağlık. Evet, bu lezzetli ürünler hemen restorana girdiğiniz gibi sağda yerleri sizleri bekliyor. Şöyle etrafı da göstereyim bu arada. Burası deniz ürünleri. Evet. Arkada pişmeye devam ediyor. Evet, nefis dekorlar, kolay gelsin. Elinize sağlık. Sushi köşesi burada. Şöyle yaklaşayım. Bu lezzetli ürünleri göstereyim size. Sushi severleri bu tarafa bekliyoruz. Salatalar burada, soslar burada. Evet. Hemen arkaya dönüyorum. Ve fırın. Ellerinize sağlık. Bakar mısınız şu ekmeklerin güzelliğine? Hepsi sizin elinizden. Evet, Bestami Bey'in ellerinden. Abi ellerine sağlık. Müthişsin. Arkada pişmeye devam ediyor. Lezzetler. Evet, pideler burada. Çorbalar burada. Bugün domates, brokoli. Yine lezzetlendirebileceğiniz baharatlar da burada. Ve makarna. Makarna severler buraya. Hemen sizler için sıcak sıcak hazırlanıyor. Teşekkür ederiz Aydın Bey bu güzel şov için. Makarnalar da hemen burada. Evet. Devam ediyoruz. Şu arkaya kadar gidiyor bu restoran. Şöyle etrafı göstererek devam ediyorum. Açık büfe bitmedi. Devam. Evet. Türk mutfağı köşesi burada. Bakalım neler var bu akşam. Of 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 of. Pirinç pilavı, dana yemeği. Evet, ıspanak. Fırında tavuk. Evet, vejetaryen. Pardon, düzeltiyorum. Diyet köşesi burası da. Evet. Bakar mısınız ya? Tablo gibi olmuş hepsi.
Ellerine sağlık ustaların. Evet, burada sıcak ürünler. Kereviz, yahni ve kabak bastı. Ve tabii ki sevdiğimiz köşelerden bir tanesi tatlı köşesi. Vallahi hepsi sanat eseri gibi. Ustalarımızın ellerine sağlık. Bakar mısınız şu tatlının güzelliğine? Evet. Çeşit çeşit tatlılar. Evet. Sıra geldi şerbetli tatlılara. Baklavalar, fıstıklı, cevizli. Hepsi birbirinden lezzetli görünüyor ve burada da meyveler. Kividen ananasa kadar muz, elma hepsi burada sizleri bekliyor ve burası da Grill House. Evet, vegan ürünler burada. Arkada kırmızı etler pişmeye devam ediyor. Evet, tatile geldiğinizde bu vitrinde gördüğünüz ürünler geldiğiniz tarihe göre sizlere sunulacak. Arkada da yine etler. Ustalarımız çalışmaya devam ediyor. Sıcak sıcak sizlere servis edilecek ve burası da küçük misafirler için onlara yönelik ürünler burada hazır. Dolapta meyveli yoğurtlar. Evet, hatta bebek misafirlerimize düşünülmüş. Dilerseniz restoranın kapalı alanında, dilerseniz de açık alanda, terasta yemeğinizi alabiliyorsunuz. Şöyle sizi biraz hızlanıyorum. Terasa da çıkarmak istiyorum. Şöyle hızlanalım. Çok büyük restoran, kusura bakmayın bekletiyorum sizi. Evet. Kapalı alan burası. Teras alanı da hemen şurada. Havuz manzarası eşliğinde yemeğinizi açık alanda da alabilirsiniz. Herkese afiyet olsun. Leodikya Kirman Premium'un sahiline getirdim sizi. Dalga seslerini duyuyorsunuz. Şuradan bir tekne geçti. Onun yarattığı dalga bu arada bu. Az önce çarşaf gibiydi deniz. Şimdi e, sahilde denizle buluştuğunuz yerde minik çakıl taşları var. Yine bu alanda bastığınız yerlerde kum. Şimdi şu sahilden içeriye doğru beraber geziyor olacağız. Evet, şezlong, şemsiyeler burada. Bu alanların keyfini çıkaran misafirler. Pırıl pırıl cam gibi tertemiz de bir deniz. Ve şöyle içeriye doğru bakalım bu otelin bahçesinde bize neler bekliyor. Beraber hem gezelim hem de ben de size anlatayım. Gördüğünüz üzere hem sağda hem de solda şezlonglar. Otelin bahçesinden çıktığınız gibi hemen denizle buluşuyorsunuz. Nefis bir bahçe var, yemyeşil palmiye ağaçlarıyla süslenmiş.
Şimdi sahilde deniz keyfinize devam ederken buradan beach bar'dan içeceklerinizi alabilirsiniz. Şu güzel bahçeye beraber bakarak ilerleyelim. Yine akşam burada gösteriler oluyor. Canlı müzik özellikle. Burada yerinizi alın lütfen. Burada da aqua parkımız yetişkinler için. Evet. Şuradan oldukça eğlenceli bir alan. Hem küçük misafirler hem de büyük misafirler burada gönüllerince eğlenebilirler. Nasıl ama peyzaj cıvıl cıvıl, rengarenk, neşeli, eğlenceli bir bahçeden otelin iç alanlarına doğru beraber ilerliyoruz. Evet. Vallahi nefis. Bahçeye bayıldım. Geldiğinizde bu alanlarda bol bol fotoğraf çekmeyi de unutmayın. Hemen solda spor arena. Araya düzeltiyorum. E, gün içerisinde burada aktiviteler yapılıyor. Tatilinizde siz de formunuzu korumak, spor yapmak için sport area'da yerinizi alın. Panosunda programlarda detaylı bir şekilde yazıyor. Yine öğle saatlerinde aperatif ürünler alabileceğiniz snack restoran da burada. Yine ana restoran alternatif olarak hemen girişi de burada. Evet, mis gibi de kokular gelmeye başladı. Burada lezzetli ürünler sizleri bekliyor. Kolay gelsin. Havuz burada. Havuza da geleceğiz. Hemen havuzdan önce pool var da burada. Havuzda keyif yaparken içeceklerini sipariş ettiğiniz zaman size ulaştırılıyor ve havuz önümüzde devasa, kocaman büyük bir havuz. Şezlonglar, şemsiyeler burada. Havuz hemen karşıda gördüğünüz üzere kocaman, geniş, keyifli bir havuz burada sizleri bekliyor. Hemen karşıda yukarıda lobinin terası. Orası da çok keyifli bir alan. Tatiliniz süresince o alanlarda da vakit geçirmeyi unutmayın. Evet. Nefis görüntülerle beraber otelde geziyoruz. Ana binamız hemen tüm heybetiyle karşımızda.
Leodikya, Kirman Premium Otel ve bahçesinden anlatacaklarım bunlardı. Ve sizi Beach Bar'a getirdim. Deniz hemen şurada. Denizde keyif yaparken içeceklerinizi buradan alabilirsiniz ya da şezlongunuzdan Q R kodu okuttuğunuzda bulunduğunuz şezlonga içecek geliyor. Her türlü içecekler var tabii ki, böyle nefis sunumlu kokteyller de böyle usta ellerden sizlere hazırlanıyor. Teşekkür ederiz Emir Bey. Evet, bu içeceğinizi aldınız. Şöyle dökmeden, şöyle manzara eşliğinde içeceğinizi yudumlarsınız. Şöyle sahile doğru da götüreyim sizi. Sabah ondan gece yirmi dörde kadar bu beach bar sizlere hizmet ediyor. Evet, herkese bol keyifler. Ve sizleri pastaneye getirdim. Lobinin, resepsiyonun oradan asansöre binip üç kat aşağı indiğinizde bu lezzetli alana ulaşıyorsunuz. Burada tuzlu ürünler, tatlı ürünler hepsi sizleri bekliyor. Kahve ağırlıklı değil mi burası? Türk kahvesi, kahve çeşitleri burada sizi bekliyor. Ürünlerinizi aldınız. Dilerseniz burada kapalı alanda, dilerseniz de burada açık alanda havuz manzarası eşliğinde bu lezzetli ürünlerin tadına bakabilirsiniz. Şöyle ortamı da göstereyim size. Şöyle güzel bir sunumla size servis ediliyor bu ürünler. Evet, herkese afiyet olsun. Ve sizleri öğle yemeği için snack bar'a getirdim. Bakın havuz burada. Hemen burada da snack barınız. Merhaba, kolay gelsin. Evet, sıcak ürünlerle başlayalım. Dönerimiz hazırlanıyor. Ustalarımızın ellerine sağlık. Burada tantuni. Evet, böyle yöresel ürünler de şöyle sıcak sıcak hazırlanıyor hemen sizler için. Duman üstünde. Ellerinize sağlık. Nefis görünüyor. Devam edelim. Yine sıcak ürünler. Burada. Izgaralar. Barbekü burada. Hamburger. Düzeltiyorum hemen. Evet, o kadar güzel görünüyorlar ki aklım başımdan gitti diyebilirim. Evet, waffle burada. Sosları. Yine burada mevsim meyveleri. Hepsi şahane görünüyor. Tatlılar yine burada devam ediyor. Şöyle yaklaştırayım sizde. Rahat bir şekilde görün lütfen. Evet, devam edelim. Bitmiyordu. Salatalar burada.
Çeşit çeşit mezeler, soğuk ürünler sizler için hazırlandı. Soslar aşağıda, salatalar burada. Hemen yukarıda da turşular, zeytinler. Evet, burası da makarna köşesi. Yine arkada hazırlanıyor ustalarımız sizler için. Yine farklı makarna çeşitleri. Evet, burası da fast food köşesi. Patates kızartması, soğan halkaları, nuggetlar, içli köfte var bu arada. Brokoli ve burada da kumpir köşesi. Of of of. Elinize sağlık. Nefis görünüyor ustam. Yine burada sıcak ürünler. Dana, ragu. Evet, kumpir köşesi buradaydı. Ve burada da fırından çıkan ürünler, pizzalar, pideler. Yine bugün menüde domates çorbası var. Lezzetlendirebilirsiniz. Ekmek, limon ve diğer lezzetlendirici ürünler burada. Şöyle ambiyansı da göstereyim size. Evet, öğle yemeğinizi böyle şık bir ortamda alabiliyorsunuz. Evet, herkese şimdiden afiyet olsun. Sizleri Carpe Diem A la carte restorana getirdim. Günün yirmi dört saati burada yemek ve içecekler sizleri bekliyor. Yapmanız gereken sadece şuradaki Q R kodu telefonunuzu okutup geldiğiniz saatte menüden kendinize bir şeyler sipariş etmek. Evet, ustalarımız burada yemekleri hazırlıyorlar. Ortam böyle. Dilerseniz havuz manzarası eşliğinde yemeğinizi yiyebilirsiniz. Evet, gayet şık tasarlanmış. Sunumlar da nefis. Evet. Herkese şimdiden afiyet olsun. Ve spa alanına getirdim sizi. Merhabalar, kolay gelsin. Resepsiyon burası. Buradan bilgi alabilirsiniz. Tatilinizde formumuzu koruyalım, sporumuzu yapalım derseniz hemen. Burası fitness alanı. Havuz hemen burada. Dilerseniz havuzda da buradan geçiş yapabiliyorsunuz. Ve diğer alanlara da götüreyim size. Masaj hizmetleri var burada çeşitli. Resepsiyondan bilgi alın lütfen. Şöyle devam edelim. Kapalı havuz hemen burada. Evet, soğuk bir mevsimde gelseniz dahi havuz keyfi bu alanda devam ediyor. Isıtmalı havuz bu arada. Evet, kapalı havuzumuz da böyleydi. Kapalı havuzdan diğer havuzun manzarasında izleyebiliyorsunuz. Kolay gelsin. Evet, koridordan devam edelim.
Sporunuzu yaptınız, havuza girdiniz ya da saunaya burada dinlenebilirsiniz. Evet, çok sakin, huzurlu bir ortam. Ve bu koridordan da ilerlediğimizde hemen karşıda sauna, sağ tarafta da buhar odası keyfi sizleri bekliyor. Leodikya Kirman Premium Otel'deki günümüzün sonuna geldik. Bu tesise rezervasyon yapmaya karar verdiyseniz hemen aşağıda açıklamalarda yer alan rezervasyon linkine tıklamanız yeterli. Yukardanbak nokta com üzerinden güvenle tüm fırsat ve kredi kartlarına taksit imkanlarıyla bu tesise rezervasyonunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Yine sıfır sekiz yüz elli iki yüz kırk iki kırk kırk yukardanbak Call Center arayıp bu tesis hakkında bilgi alabilir. Telefonla rezervasyonunuzu yapabilirsiniz. Antalya, Alanya'dan şimdilik bu kadar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.